İsrail'in Katar'a saldırısını bir hani ele alalım istiyorum. Onu da The New York Times'tan vermek istiyorum. Bakın burada New York Times nasıl bir manşet atıyor? Diyor ki İsrail askeri saldırı düzenlerken Trump'ı bir kez daha karanlıkta bıraktı diyor. Ve bu yazı da özellikle vurgulanan şey İsrail'in Haziran ayında İran'a yapmış olduğu 12 günlük bir şey vardı, savaş vardı biliyorsunuz. Ve bu saldırıda aslında Amerika'ya sürpriz geldi diye bir açıklama olmuştu. Fakat ondan sonra Amerikan Başkanı Trump, Netanyahu değil son noktayı ben koyarım dedi ve İran'ın nükleer tesislerini 3 ayrı noktada beton delici bombalarla hedeflediler ve bunu başarılı bir operasyon olarak addettiler. Hali hazırda o gün bugündür İran'ın nükleer çalışmalarının belli oranda geriye gittiğini ama bu saldırının tam olarak ne denli bir zayiat verdiğini tam bilmiyoruz. Böyle de bir muallak var. Dolayısıyla The New York Times'da diyor ki aynı İsrail'in İran'a saldırısı gibi şimdi ikinciye, bu sefer de İsrail Katar'a Amerikan Başkanı Trump'ı doğrudan haberdar etmeden bir saldırı gerçekleştiriyor ve Trump bunu Amerikan ordusundan duyduğunu sosyal medya paylaşımında açıktan ifade ediyor diyor. Ama öbür taraftan belli yayın kuruluşlarında paylaşıldığı üzere deniliyor ki İsrail jetlerinin İsrail'den kalkıp Katar'a varmaları ve ondan sonra geri tekrar İsrail'e dönmeleri F-35'lerin menzili ya da yakıtlarının onlara tanıdığı bir depoluk, bir tam depoluk git geli karşılamıyor. Dolayısıyla bir şekilde havada yakıt ikmalinin olması lazım. Bu yakıt ikmalini diyorlar Katar'dan kalkan Amerikan üssü var biliyorsunuz Katar'da, bölgedeki en büyük Amerikan üssü Al Udeid var. Oradan kalkan uçaklarla, biri İngiliz biri de Amerikan, onlarla bu yakıt ikmali sağlanmış olabilir deniliyor. İşte birisi 7 saat yok olmuş. İşte tam o 7 saatte hani acaba buna denk mi düşüyor diye belli sorgulamalar var. Şimdi burada baktığımızda bu argümana eğer katılacak olursanız Amerikan ordusuna İsrail haberi verdiğinde sadece haber vermekle kalmıyor, Aynı zamanda işbirliğine gidiliyor. Ancak Amerikan Başkanı Trump'ın açıklamalarının da samimi olduğuna inanacak olursanız ki Amiral Stavridis, ki çok önemli bir Amerikan askeriyesinde yeri vardı. Onun bugün bir podcast'te yapmış olduğu açıklamada ya da verdiği röportajda Amerikan Başkanı Trump'ın açıklamalarında da samimi olduğuna inandığını söylüyor. Yani hepimiz birazcık herhalde zihin okuma, işte bir insan samimi midir, değil midir, gerçekten dediğini bütün bildiği gerçekler doğrultusunda mı söylemiştir, yoksa arada başka manipülasyonlar yapmış mıdır, yapmamış mıdır diye hani birazcık kafayı kaçırarak okumaya başladık aslında. Ama nereden bakacak olursanız olun, Amerikan Başkanı Trump'ın yaptığı açıklamanın samimi olduğuna inanan pek çok kişi de var. Şimdi öbür taraftan Katar Başbakanı Muhammed El Tani'nin yaptığı açıklamalar da var. Muhammed El Tani de diyor ki bu saldırıyla Hamas'la yürütülen ateşkes müzakerelerinin herhangi bir yere varması söz konusu olamaz diyor. Artı buna ek olarak Katar Başbakanı El Tani diyor ki bu saldırı sadece Hamas'a yönelik bir saldırı değil, Katar'ın egemenlik sınırları içerisinde olan da bir saldırı. Katar sivil vatandaşları da öldürüldü. Sadece Hamas öldürülmedi. Ve bu Hamas'la yürütülen müzakere sürecinden Mısır'ı ve Katar'ı da uzaklaştırma emelini beraberinde taşıyor olabilir diye de bir yorum getiriyor Katar Başbakanı El Tani. Ama ben